Merhaba.
Herkese merhaba. 43. Hülya-Özdemir Nutku Uluslararası İzmir Tiyatro Festivali başlıyor.
27 Mart 16 Nisan tarihleri arasında İzmir'de sanatın ve hikayelerin büyüsüne siz de katılın.
Perde açılıyor.
Perde açılıyor.
Yerinizi alın.
Yerinizi alın.
Kayıt.
Herkese merhaba. <laughs> Kaldım. Bir daha.
Uluslararası...
Kaldım. Bunu sil sil.
Unuttum.
İzmir'de başlıyor. <laughs> Evet. 20, 10, 27 Mart.
27 27 mi? Ay ama ben çok bölündüm ya. Baştan yapalım.
Olmadı. Yerinizi alın da yapacaktınız.
Yerinizi alın.
Yerinizi alın. Ellerimiz tutuşmadı. Yeriniz. Dur. Yerinizi.
Eliniz, yerinizi alın.
Aa, en başta daha güzel yapıyordu.
İlk çok iyiydi ya.
Evet.
Kapatıyorum.
17 Mart değil. Benim doğum günüm o.
27 Mart.
27 Mart. 27 Mart 17 Nisan tarihleri arasında 16 Nisan.
16 Nisan değil mi?
Kayıt.
Merhaba.
Herkese merhaba. 43. İzmir değil, 43. Hülya. Olmadı bir daha.
Baştan. Merhaba.
Herkese merhaba. 43. İzmir Hülya-Özdemir Nutku olmadı. 43. Hülya Özdemir Nutku diyecektim.
Ne dedim ki?
İzmir, İzmir'e başa sahip.
Ha tamam. Yerinizi alın.
Yerinizi alın.